Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar şu an gündemde olan Buz Diyarı olsun, Destansı Amblem olsun, bunlarla alakalı yeni etkinliklerle ilgili birkaç şeyler paylaşılmış. Tabi bunlar ne kadar doğru ne kadar yanlış şu an net bir bilgi yok ama bunları sizinle paylaşacağım. Siz de yorumlara yazarsınız. Enteresan görüntüler var arkadaşlar. Umarım bunlarla alakalı şeyler daha da netleşir gelir diye tahmin ediyorum. Siz de fikirlerinizi yazarsınız. Ayrıca yine sezon geliyor, yeni sezon geliyor ve ekstra bazı hatırlatmam gereken şeyler var. Sonradan ulan kaçırdım dememeniz için arkadaşlar onları da bu videoda göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada bu hafta attığımız videolar bu şekilde. Premium sandıkla alakalı biliyorsunuz silah kesinleşti diyebiliriz. İşte diğer videolarımızda ekranda gördüğünüz gibi. Bildirim gelmediyse de arkadaşlar kanalımıza girip videolar kısmından videolarımızı takip edebilirsiniz. Şimdi tabi hemen buraya gelmişken ilk başta tabi şuradan bir başlayalım. Şunu sormak istiyorum size. Penguen kaşif görevini bitirdiniz mi arkadaşlar? Eğer burayı bitirmediyseniz, ben daha bitirmedim. Biliyorsunuz imtihan görevi başlayacak yakında. Artık nasıl 7000 olacak mı yoksa farklı bir şey mi olacak onu bilmiyorum ama arkadaşlar burayı bitirmediyseniz isterseniz bununla alakalı, bunların yerleriyle alakalı, hepsiyle alakalı bir video çekebilirim. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Yani bitirdiyseniz de bitirmişsinizdir. Şimdi buraya geçtikten sonra gelelim avantaj dükkanına. Gördüğünüz gibi ben 500 kuponu yaptım abi hemen. Zaten çok hızlı yapılıyor. Peki burada ne yapacağız abi? Burada 500 kuponu yaptıysanız şuradan hemen bir tane jetonumuzu alıyoruz abi. Yapıştır. Tamamdır. 7 oldu benim şu anki avantaj jetonum arkadaşlar. Buradaki avantaj kuponum da sıfırlandı. Ya benim amacım şu. Bunu daha önceden söylemişimdir. Mesela şu an bu set kilitli ya arkadaşlar şuradaki. Mesela bunun işte ne bileyim kalan süresi 32 gün diyor. Bununki ne kadar? Bununki 58 gün arkadaşlar. Çünkü bu set ilk geldiğinden beri duruyor ve bu set gitmiyor arkadaşlar. Yani kilitlenmeyecek. Yani gidene kadar kilitlenmeyecek. Yeni güncelleme kalana kadar. Ondan dolayı rahatça avantaj kuponlarınızı jetona çevirebilirsiniz. Önemli olan buradaki jetonun ikisini alıp ondan sonra bütün etkinliklerle oyunda zaten günlük 40 kasabiliyorsunuz. Onlarla beraber arkadaşlar bu setleri avantaj kuponuyla almak arkadaşlar. Şimdi biz birinci görevimizi burada yapmış bulunmaktayız. Bu arada şu anahtarları soranlar da olmuş arkadaşlar. Şu anahtarları imtihan geldiğinde kullanacaksınız. Burada da ocağın 8'ine kadar geçerli diyor herhalde. Aynen, bu da yakında aktif olacak gençler.
Şimdi bunu hatırlattıktan sonra bir diğer olayımız. Birazdan bu destansı şeye geçeceğim. Destansı amblem, destans, bu kırmızı kristaller falan filan değişik bir şey var arkadaşlar. Yani hasat diye geçiyor. Kristal hasadı diye geçiyor. Onu söyleyeyim. Buraya geldiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz sezonun bitmesine çok az bir süre kaldı. Buradaki paralarınız da sıfırlanıyor biliyorsunuz. Şu jeton çağırma etkinliğindeki. Bu sıfırlanmaması için bunları harcayın abi. <laughs> Veya da işte destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Ben buradan 6 tane bedavaya alayım hemen şunu. Tamam. Yani boşu boşuna gitmesin biriktirdiğiniz parçacıklar. Biri bu. Bir diğeri yine hem sandık olur hem AG olur. Bu parçacıklarla alakalı arkadaşlar. Biz mesela İslam nerede abi? İslam'la onu bitirdik. Şurayı kontrol edin abi. Mesaj kısmına geldiğinizde şu üst kısmı alevli mesela. Etkileşim ödüllerine gelin. Burayı bitirip bitirmediğinizde veyahut da burada herhangi bir ödülünüz var mı yok mu bunları kontrol edin. Bunlar da sıfırlanıyor arkadaşlar. Yani bunları kaçırmayın yani. Elinizde olan ödüller olacak zaten. Hemen bunu da şöyle bir kapatalım. Şimdi gelelim bir diğer olayımıza arkadaşlar. Şimdi buz diyarı normal şartlarda bizim beklediğimiz silah biliyorsunuz nihailerdeki Uzi silahı arkadaşlar. Oyuna gelmesi beklenen. Neden? Ondan dolayı o da beta'da biliyorsunuz Uzi'de bir değişiklik vardı. Dedik ki o zaman bu geliyor. %99 geliyor zaten Uzi. Ama şöyle paylaşımlar var arkadaşlar. Neye göre söylendiğini de söyleyeyim hemen. İşte M4 buz diyarı paylaşılmış gençler. Onun yanında da şöyle bir coin var. Yani bununla alakalı, yani bu coin'le acaba M4 mü alacağız, nasıl olacak onu bilmiyorum. Ama bu çarka falan gelecek diye söyleniyor izlediğim videolarda. Ama şu an bu kesin net bir bilgi yok. Ama gelebilir mi? Bir ihtimal gelebilir. Yani şu an kesin değil ama buz sezonunda olduğumuz için buzla alakalı her şey olma ihtimali yüksek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız bununla alakalı fikirlerinizi. Şimdi bunu da söyledikten sonra bu arada hemen diğer olayımıza geçelim. Az önce biliyorsunuz destansı amblem parçacıklarımızı aldık. Bize ne lazım abi? Mythic Force için şuraya girdiğimizde destansı amblem lazım. Peki bu nasıl lazım? Bedava lazım değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Birkaç şeyini göstermiştik. Yalnız önümüzdeki günlerde yeni bir etkinlik gelebilir. Paylaşımı şöyle göstermek istiyorum size. Ekranda gördüğünüz gibi Arapça yazıyor. Hani bizim bölgede gelir mi yoksa hangi Arap bölgesine gelir bilmiyorum ama genel olur diye düşünüyorum. Burada diyor ki kristal hasatı diyor arkadaşlar. İşte bedava kristalleri toplayabiliyorsunuz diyor. Dikkat ederseniz ağacın alt kısımlarında genel itibariyle yukarıda var ama normal kırmızı kristal olduğuna göre bizim olacak herhalde, Türkiye bölgesi olması lazım kırmızı kristal varsa, değil mi? Yani kristal derken şu yani.
Belki tam anlayamamış olan arkadaşlarımız olabilir. Şu kristal. Resme bakın. Burada da kırmızı yani. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Biraz pikselleşecek ama. Şuradan bakarsanız abi. Bak. Şunlar amblem. Şunlar kristal. Şu yukarıda da vardı sanki kristal. Aynen ağacın üst kısmında gördüğünüz gibi. Şu kırmızı kristal. Bunlar amblem. Böyle bir şey şu an piyasada dolaşıyor arkadaşlar. Görmüşsünüzdür belki. Genel itibariyle hani hem YouTube'da hem TikTok'ta var. Yeni bir etkinlik geliyor olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bedava ödüller diyor. Aşağıda da yine destansı amblem parçacığı gözüküyor. Biliyorsunuz bu ayın 20'sinden sonra 20'si ile 30 arasında bir şey gelecek. Cyber Week haftası. Onunla alakalı bir şey olabilir mi? Bilemiyorum. Ama yeni bir etkinlik sanki olacak gibi gözüküyor. Yani bedava ödüller olacak anlaşılan. Altta da bedava destansı amblem parçacığını gördüğümüz için. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Yani nasıl olabilir? Acaba ağacı mı sallayacağız veya da görevleri yapıp ağaçtan <laughs> mı toplayacağız? Şansa sanki ağaçtan düşecek gibi geliyor bana. Yani bir şeyler yapılacak, ağaç sallanacak. Oradan ya kristal düşecek ya destansı amblem parçacığı düşecek veyahut da destansı amblem düşecek. Öyle bir şey olabilir. Bu arada buraya da yeni bir set gelmiş arkadaşlar. Biz bunu dün fark ettik. Belki siz görmüşsünüzdür daha önceden. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatı da gayet bana göre uygun gibi gözüküyor. Evet, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.